Tekrar merhaba arkadaşlar. Daha önceki çalışmalarımızda on bir seksen dört e, iş referanslı ve sıfır on üç R sheet referanslı Lantek iş üzerinde durmuştuk. Bu iki işin, iki kesim işinin depo çıkışı yapılmış ve sipariş kayıtları oluşturulmuştu. Şurada biz birinin dokuz bin beş yüz seksen iki lira, diğerinin de dokuz bin yedi yüz elli dört lira tuttuğunu görüyoruz. Şimdi sipariş kayıt formuna görelim, gidelim. Sipariş kayıt formuna gittiğimizde buradaki tutarların birebir aynı olduğunu kuruşuna kadar görmekteyiz. Detayına girdiğimiz zaman bir tanesinin on üç tane kalem var. Diğerine baktığımızda on yedi tane kalem var. Toplamda otuz tane kalem var. Her birinin, yani otuz kalemin tamamı tek stok kodu üzerine bindirilmiş. Yusuf şunu yapmakta. E, job reference ve iş referansı kullanarak tek bir kod oluşturmakta. O kodlar üzerinden adlarını değiştirerek, Lantek'te ne olarak verilmişse adları, o adları değiştirerek sipariş kaydı oluşturmakta. Bu e, sipariş kayıt formunu sevk edelim. Sevk etmeden önce stok kartına bir bakalım. Stok kartlarında biz bu stoğu görebilecek miyiz? Evet, şuraya yapıştırdım. Görünmüyor. Bunun sebebi şu. Yusuf bunu gizli olarak, yani yarı mamul gibi bir şey olarak düşündü. Şöyle filtrele dersek, evet, karşımıza geldi. yüz yirmi iki nolu sevk fişine, yani sipariş sevk fişine gittiğimiz zaman bu malları depodan depocu arkadaşlar çıkacaklar. Evet, müşteri şuydu. Şu artıya bastıkları zaman bizim otuz tane şeyimiz burada, parçamız burada. Nasıl çıkabilirim ben bunu? Bir tanesini şöyle elle çıkayım. Diğerlerini de şu butona basarak hepsini çıkmasını sağlayayım. Evet, otuz kalem çıktı arkadaşlar. Bu satırların kırmızı olmasının sebebi depo negatif bakiyeye düştü. Eğer pozitif olsaydı buralar kırmızıya dönmezdi. Şimdi bu sevk fişini faturalaştıralım. Faturamızın formu beş yüz, satış faturası beş yüz kırk. Bir tane fatura var. Silelim bunu. Yeni diyelim. Müşteriyi seçelim. Kaydedelim. Evet. Sevk fişleri ve euro seçti. Şimdi yirmi nolu cari kartlara gittiğimiz zaman neden sevk fişi seçti, neden euro belirledi ona bakacağız. Şurada satış faturası veri kaynağı sevk fişli olarak belirlenmiş. Para birimi ise euro olarak. Fakat bizim Lantek çalışmamız T L idi. O yüzden biz şuradaki T L'yi şöyle değiştirelim arkadaşlar.
Tutarlar. Şurayı da T L yazsın. Cari kartlara da T L yazsın program. Şuradan gene sevk işinde olduğu gibi alt artıdan malları seçelim ve tamamını ekle diyorum ben. Evet. Faturamız bu. otuz kalem. Şurada brüt tutar, K D V tutarı, fatura tutarı anlam. Brüt tutar bu, K D V tutarı bu. on dokuz bin üç yüz otuz altı lira doksan üç kuruş gibi bir fatura şey kesti. Tutarlı fatura kes oluşturdu U S I S. Bunu test teyit edelim. Gerçekten böyle mi? Çift tıklayalım. Ya da şu butondan detay aç da diyebilirdik. Şuraya baktığımız zaman on dokuz lira otuz, üç yüz otuz, on dokuz bin üç yüz otuz altı lira doksan dört kuruş. Faturada ise bu doksan üç kuruş. Bu arka planda aslında dört hane görünmekte programda. Şöyle göstereyim ben. altmışa gidelim. Para birim gösterme kısmını şurada para göster-, para gösterim formatına iki tane daha göster arkadaş diyelim. Daha hassas bir yaklaşım sergilemeye çalışalım. Fatura tutarını tam görme adına. Evet, doksan üç lira otuz sekiz kuruş. Bir kuruş gibi bir fark görünüyor. Lante'yi kapatalım. Tekrar açalım. Lantek formunda şuradaki tutar parametrik olarak şeye bağlı değil, e, U S I S'e bağlı değil. Gösterme formatını iki karakter gösteriyor. Ama içine girdiğimiz zaman doksan üç lira yetmiş altı kuruş gibi bir tutar görmekteyiz. Bu farklılık matematiğin dili. Çarpma bölme esnasında ne yazık ki bu tip şeyler oluyor. Kuruş bazında farklılıklar oluşabiliyor. Evet, iki tane Lantek işini siparişe dönüştürdük. Depodan malzemelerini çıktık. E, siparişe dönüştürdükten sonra müşteriye sevkini oluşturduk. Müşteriye sevk ettikten sonra beş yüz kırk nolu fatura üzerinden, e, satış fatura üzerinden faturasını oluşturduk. Bir butona basarak bütün malları getirdik. Şuradaki artıya tekrar basarsam ben ekran boş gelecek. Bu şu demek, bu müşterinin bakiye siparişi yok. Evet, fatura görüntüleme formunu açtık. Taslak olarak göster-, gönder-, göstermekte bunu. Taslak olarak göstermesinin sebebi şu, henüz bu fatura gönderilmedi. Yani ben bunu entegratör üzerinden gönder dediğim zaman bu taslak formunu kaldırır.
otuz kalem mal burada arkadaşlar on dokuz bin üç yüz otuz altıda doksan üç kuruş olarak görünmekte. Ee, sonuçta faturalaştırmış. Lantek işini kesmiş, onaya göndermiş, amirden onay almış, müşteriye göndermiş, müşteriden onay almış, sonra işi gerçekleştirmiş. O işle ilgili malzemeleri depodan çıkmış olduk. E, elde ettiğimiz parçaları, kesim sonucu oluşan parçaları sipariş formuna dönüştürdük. Sipariş formunu e, sevk fişiyle sevk etmiş olduk ve sevk edilen malları e, fatura, faturalaştırarak işi tamamlamış olduk. Bu firmanın, şu firmanın, firmamız şurada. Bir de cari alacak durumuna bakalım ve bu eğitimi de burada sonlandırmış olalım. Şuraya yazarsam şöyle gel arkadaş. Evet, on dokuz bin üç yüz otuz altı lira borçlu görünüyor arkadaş.